Selamlar, ben Aslı. Baby On Board'a hoş geldiniz. Antalya Başaran Otomotiv'in katkılarıyla hazırlamış olduğumuz bu yeni videomuzda size Volkswagen Caddy'den bahsedeceğim. Geriye dönüp baktığımda artık geleceğin elektrikli araçlara bırakılacağını öngören Volkswagen'in elektrikli araçlara hazırlık olarak sinyaller verdiği şu ön tampon dizaynını görmekteyiz. Zaten en çok dikkat çeken detaylardan bir tanesi tamponu ve öndeki kapalı ızgarası ki ben çok ama çok beğendim bu dizaynı. Üzeri piyano bilek ve alt kısmında da şöyle krom bir şerit geçen öndeki o kapalı ızgara sanki o şeridin devamı böyle farların içinden akıp gidiyormuş gibi. Aynı Tiguan'da da aynı şey söz konusuydu, o tasarım dili. Devam ediyormuş gibi bir görüntü sergilemiş. Sis farları da yine diğer Volkswagen araçları gibi bu araçta da normal farların içine entegre edilmiş. Bütün farlarımız da LED. Ve ortada da ön tamponun tam orta kısmındaki o siyah olan yerde de front assist'in radarını görmekteyiz. Hadi şimdi yan tarafa geçelim. Aracın yan tarafına geldiğimde işte bu bir ticari araç diyebiliyorum. Çünkü o kadar şık bir tasarımı var ki önden bakıldığında hemen anlaşılması mümkün değil bence. İlk dikkatimi çeken şey şu kayar kapının çok rahatlıkla açılması oldu. Bir hanım olarak taksilere inerken ve binerken çok zorlanırım bu kapıları açmakta ama bu araçta o kadar kolay bir şekilde açılıp kapanıyor ki bu çok ekstra güzel bir avantaj bence arkadaki yolcular için. Arka kısmında da özellikle şu yakıt deposunun kapağını açtığınızda sesi duydunuz mu bilmiyorum ama açar açmaz hemen arka kapılar kendini kilitledi. Bu da çok güzel ve değişik bir özellik olmuş. Özellikle yakıt alırken kapının açılıp da yakıt borusuna ya da kapağa zarar vermesini engelleyen bir özellik olmuş. Tekrar açtı kapattığım zaman bu arada. Jantlardan bahsedecek olursam 17 inç çift renkli jantlar görmekteyiz bu araçta. Bu jantların şekli de çok hoşuma gitti ve bunun ismi Colombo'ymuş. Ancak şunu belirtmek isterim ki her araçta aynı Colombo jantın olmadığını söyledi satış yetkilisi arkadaşlarım. Artık aldığınızda hangi jant denk gelirse size. Ama hepsinin de çok güzel olacağını da söylemek isterim. Volkswagen'in zaten genel olarak jantlarının hepsi çok şık.
Onun arka kısmında şu sinyal lambasını görüyorum. Küçük bir şekilde şöyle kare formlu sinyal lambası ve araca eleganlık katan o aşağıdaki marşpiyel kısmının üst kısmındaki şu krom çizgi, onu görüyorum. Şu ortadaki ütü çizgisinin çok keskin bir şekilde arkaya doğru gittiğini görüyorum. Bu diğer Volkswagen araçlarında artık Tiguan'da da çekmiştik. Daha keskin hatlara böyle yandan bakıldığında da daha keskin çizgiler görülüyor. O da çok dinamik bir görüntü sağlıyor araca. Ve üst tarafta da en son şu şekilde tavan raylarımız var. Şimdi arka tarafa geçelim. Aracın arka kısmına geldiğimde küt formlara sahip olduğunu görüyorum. Dikkatimi ilk çeken şey şu logonun tam camın alt kısmına, orta kısmına konumlandırılmış olması. Hatta silecek böyle logonun etrafından dönecek şekilde tasarlanmış değişik bir dizayn. Alt kısmında krom bir çıta görmekteyim. Onun da alt kısmında şu artık marka isimlerinin, model isimlerinin daha doğrusu yazı şeklindeki formları, Caddy'nin yazısını görüyoruz. Çok da şık olmuş. Altında bagajı açma kapatma düğmesiyle beraber. Bu arada açmadan önce bir şeyden daha bahsedeceğim. Az evvel dikkatimi çeken bir özellik. Şimdi bagajın kapağına bastım ve bıraktığım zaman, yani bagajı yukarı kaldırmadığım zaman kendi kendini içeriye doğru vakumladı. Bu da elektrik destekli bir bagaj olduğunu gösteriyor. Yani tamamen elektronik bir bagaj değil, ancak elektrik desteğiyle siz hafifçe nazikçe kapatsanız, hatta kapatamasanız bile o zaten kendini vakumlayarak tam kilitlerini yerine oturtuyor. Hadi şimdi açalım. Bagaj kapağımızı açtığımızda 1213 litrelik bir depolama hacmi bizi karşılıyor. Ancak bu depolama hacminin yolcu koltuklarının, 3 yolcu koltuğunun da çıkartıldığı zamanki miktar olduğunu söylemek isterim. Yolcu koltukları aracın üzerindeyken de arka kısma baktığımda şöyle bir separatör görüyorum bagaj kısmını ayırmak için. Alt kısmında sol tarafta 12 voltluk bir soket, yanında bir lambamız. Sağ kısma geldiğim zaman da ayrı bir depolama alanının olduğunu burada görüyorum. Değişik bir göz gibi. Onun da arka kısmında şöyle bir ayrı bir bölme daha var. Onu da açıyorum ve burada aracın tamir kitinin olduğunu görüyorum. Aynı zamanda tam bagajın giriş kısmında da ikişer adet daha kanca karşılığı arka kısımlardaki kanca karşılıklarına denk gelecek şekilde konumlandırılmış. Hadi şimdi bagajımızı kapatalım. Kapatmak için yukarıdaki şu tutamacı tutuyorum. Tuttuğum zaman hemen şurada iki tane daha lamba olduğunu gördüm. Bu arada onlardan da bahsetmek isterim. Bu tutamacı tutarak rahatlıkla bagajımızın kapağını indirebiliyoruz.
Evet, şimdi aracımızın iç özelliklerine bakalım. Aracın arka kısmına geçip oturduğumda öndeki koltuğu kendi sürüş pozisyonuma göre ayarladım. 1.72 boy mesafeme göre ve bir karış neredeyse şöyle bir diz mesafem olduğunu, aynı zamanda da belki bir karıştan, hatta belki değil, evet bir karıştan çok çok daha fazla bir baş mesafem olduğunu görüntülemektesiniz. Son derece ferah bir alan olduğunu söylemek isterim. Hem cam tavan olmasından mütevellit, hem ticari araç olduğu için, tabii bu bir depolama aracı olduğu için arka koltukların, o arkadaki alanın geniş olduğunu ekstra söylemek isterim. Sadece şöyle oturduğunuz zaman, belki bebek koltuğu koyduğunuz zaman bebeğiniz için birazcık daha camlar yukarıda kalabilir. Onu belirtmek isterim. Cam kısmı biraz daha yukarıda. Oturunca sanki böyle biraz daha dik bir oturma şekli bana daha rahat olacakmış gibi geliyor. Şu hemen koltukların yan tarafında elcikler var. Oralardan şöyle bir sırtıma bir tokat yemiş gibi oldum <laughs> yani. Evet, oralardan da bu ikilisi aynı şekilde ayarlanıyormuş. Onu da öğrenmiş olduk. O eli çektiğiniz zaman da sırt pozisyonunuzu ayarlayabilirsiniz. Şu anda ben mesela çok çok daha rahatım. Demin bayağı bir geriye doğruydu sırt kısmı. Evet. Bu arada koltuklara bakmışken hemen koltuk döşemelerini söyleyeyim size. Tabii ki bu aracın içi Volkswagen kalitesini gene belli ediyor. Premium bir araba gibi görünüyor sanki. Alkantara döşeme görüyoruz burada. Nubuk ve deriyle beraber çok güzel, çok hoşuma giden bir döşeme. Hemen ön kısmına döndüğümde koltukların arkalarının gene deri olduğunu görüyorum. Şöyle tepsiler var. Bakalım bunu bir deneyelim tepsilerimizi. Allah esirgesin bir de kırarsam.
Üstten açınca olmuyor mu?
Üstten açılmıyor bunlar. Bu bozuk bence Levo. Dur.
Şurada şey var.
Ha, tamam. Tamam, burada küçük bir mandal varmış. Onu gördüm. Evet, o mandalı tutarak kaldırıyorsunuz. İyi ki zorlamamışım. Çünkü böyle sakarlıklarım meşhurdur benim. Kırar dökebilirim zaman zaman. Evet, bunu bu şekilde kaldırıyorsunuz. Ve ne kadar yüksekte olduğunu şu an deneyimledim. Çok da güzel. Normalde bu şekilde tepsi olan araçlarda daha aşağıda duruyor. Ama bunun konumu son derece ideal bence. Hatta buraya bir laptop bile koyup ufak bir laptopla çalışabilirsiniz bile. İşlevsel bir özellik. Aynı zamanda minik cepleri görmekteyiz. Onlar da cep telefonu ve küçük eşyalar için çok ideal. Kapılara gelecek olursam kapıların iç kısımları sert plastik olarak tasarlanmış, kolçak da dahil olmak üzere alt kısmında da oldukça geniş bir depolama alanı mevcut. Aynı zamanda başüstü kısmında da arka koltukta dokunmatik olarak açıp kapatabileceğiniz ışıklarımız da mevcut.
Yolcu tarafında bir de B sütunun arka kısmında şöyle küçük kancalar yapılmış. Buraya eşyanızı ya da çantanızı asabilirsiniz. Güzel işlevsel özelliklerden bir tanesi araçlarda bulunan. Orta kısma geldiğimde kolçağın arka kısmında 2 adet havalandırma menfezi var ki çoluk çocuk seyahat ederken çok ama çok işinize yarayan bir özellik oluyor ve bu aracın klimasının da ekstra güzel çalıştığını söylemek isterim. Oldukça verimli bir kliması var. Klima menfezinin alt kısmında hemen 2 adet USB çıkışı görmekteyim. Onun da alt kısmında hemen açıp bakıyorum. 220 voltluk bir soket var. Şaft tüneline gelecek olursak yüksek bir şaft tüneli yok. Şöyle 4 parmak kalınlığında bir şaft tünelimiz var. Ortaya geçen yolcu da gayet rahatlıkla seyahatini şaft tünelinin üzerine ayağını koysa bile tamamlayabilir. Hadi şimdi bir de ön tarafa geçelim. Aracın sürücü koltuğuna oturduğum zaman ilk dikkatimi çeken şey şu ön taraftaki dijital gösterge paneli ve yanı sıra multimedya ekran oldu. Tam bir çerçeveye alınmış piyano bilek ile. O çok şık bir görüntü vermiş araca. Hoş birazcık böyle piyano bilek parmak izi yapabiliyor buralarda ama ilk baktığınızda böyle ışıl ışıl çok güzel bir görüntüsü var ön göğüslüğün. Bir diğer söyleyeceğim şey depolama alanlarının çokluğu. Bir ticari araç olduğu için tabii ki aynı zamanda. Şu kısımlarda böyle direksiyonun üst kısmında ve şuralarda böyle evraktır, kitaptır koymak için ekstra gözler yapılmış ama çoluk çocuk seyahat ederken de çok ama çok işinize yarayan bir şey. Ne kadar fazla depolama alanı olursa araçta o kadar işinize yarıyor zira. Ortadaki ekranımızdan bahsedecek olursak Color Composition ekran olarak geçiyor. Bu arada bu aracımız Style paket, yani en üst paket. Aynı zamanda ekstra donanım olarak da cam tavan ilave edilmiş aracımıza. Style pakete standart olarak yapılan 8.25 inç büyüklüğündeki ekranımıza baktığım zaman 5-6 tane menü görmekteyim. Telefon, radyo, araç, ses vesaire gibi. Araca girdiğim zaman araç bilgilerinin, yakıtla ilgili değerlerin yer aldığı bir kısım ve onun yanı sıra da start stop'u devre dışı bırakabileceğiniz ve servise lastiklerin durumunu kontrol edebileceğiniz ekstra bir alan mevcut. Ses, radyo zaten onları anlatmıyorum. Telefon kısmında da zaten telefonla bağlanıyorsunuz. Aynı zamanda SOS tuşuna da buradan ulaşabiliyormuşsunuz. Bunu da buradan görüntülemiş olduk. Yani herkesin kullanabileceği son derece sade, yalın, basit bir sistem var. Her şekilde burada istediğiniz bilgiye ulaşabiliyorsunuz. Bunun yanı sıra da ekranın sol altında şöyle koltuk ısıtmanın olduğu bir simge var ki ona tıkladığınız zaman da hem klima ekranına ulaşıyorsunuz hem de koltuk ısıtma kısmına ulaşıyorsunuz. Ona tıklayıp şu koltuk ısıtma kısmına geldiğinizde buradan koltuk ısıtmanızın derecesini ayarlayabiliyorsunuz ya da kapatabiliyorsunuz. Hemen bu arada klima kısmı açılmışken klimadan da devam edelim. Aracımızın dijital iki bölgeli kliması buradan da ayarlanabiliyor. Ama yanı sıra buradan da hemen şunu bir kapatalım. Şu aşağıdaki düğmeye bastım.
Ve tekrar gene aynı ekrana gelmiş olduğumu görüntülüyorum. Alt kısma geldiğim zaman da hemen buradan devam edelim o zaman. Klimanın sol tarafında asist tuşunu görüntülemekteyim. Asist tuşuna bastığım zaman da burada şerit takip asistanı, şerit değiştirme asistanı, yorgunluk algılama sistemi ve acil frenleme asistanının açıp kapatma düğmelerinin olduğunu görüyorum. Oldukça donanımlı bir araç olduğunu söylemek isterim. Asist tuşunun hemen alt kısmına geldiğimde ise park menü görmekteyim. Yani bu park asistanı ve park destek sistemini açıp kapatabileceğiniz düğmenin kısa yolun olduğu yer. Orta kısımda da flaşör. Yalnız bu düğmelerin olduğu yer bile piyano bilek ve oldukça elegan bir görüntüsü var. O bile çok şık tasarlanmış bence. Hani diğer detaylar evet sert plastik. Sert plastikle piyano bileğin uyumunu burada görmekteyiz. Havalandırma menfezlerinin alt kısmına geldiğimde ise bir depolama alanı görüyorum. Depolama alanının sol tarafında 2 adet USB çıkışı, üst kısmında bir çakmak çıkışı. Arka kısma geldiğimde şu kulakçık şeklindeki formdaki vitesi görüyorum. Son derece kibar bir vites. Şu şekilde kolunuzu koyduğunuzda çok rahatlıkla kumanda edebiliyorsunuz. Onun da arka kısmına geldiğimde 2 adet bardaklık, sol tarafta ise elektronik park frenimiz ve auto hold düğmesi var. Aynı zamanda bu araçta anahtarsız çalıştırma özelliği var. Dolayısıyla anahtarımı şuradaki ayrıca bulunan bir depolama alanına koydum. Şu ortadaki kolçaktan bahsedelim. Yüksekliği ayarlanabilir. Öne arkaya gelebilir bir kolçağımız var ve depolama alanı olarak da baktığımda orta büyüklükte bir depolama alanı olduğunu söyleyebilirim. Biraz da size direksiyondan bahsedeyim. Spor formlu bir direksiyon, F1 kulakçıkları var. Alt kısmında krom ve iç kısmında da piyano bilek kaplaması olan ve alt kısmı biraz daha basık olan bir direksiyon görüyorum. Direksiyonumuzun sağ tarafındaki tuşlarla arka kısımdaki dijital gösterge panelini de kumanda edebiliyoruz aynı zamanda. View tuşuna bastığımda istersem yuvarlak formlu, istersem de kare formlu verilerin gösterildiği ekrana ulaşıyorum. Aynı zamanda OK tuşunun sağ ve sol tarafındaki tuşlara bastığımda sağ taraftaki dijital gösterge, sol tarafa bastığımda ise sol taraftaki dijital göstergenin kumanda edildiğini görüyoruz. Örneğin hemen birkaç tanesine bakalım. Tüketim, ortalama tüketim, sürüş süresi, hız, vites göstergesi, depo göstergesi gibi bilgilere bu menülerden ulaşabiliriz. Yukarı aşağı olan oklara bastığımızda ise iki göstergenin tam ortasındaki alandaki yerde mesela dijital hızınızı görmek istiyorsanız onu ya da sürüş bilgilerini daha tam ortada görmek istiyorsanız onu ya da Tarih ve saati görmek istiyorsanız onu görüntüleyebilirsiniz. Onun da kumandasını buradan yapabiliyoruz. Şu aşağıdaki sağ ve sol oklar kanal değiştirme gibi işlevleri görürken direksiyonun diğer tarafındaki gene bunun aynı hizasındaki oklarla da sesi açıp kapatma düğmesini ayarlayabiliyorsunuz. Bu tarafa geçtiğimizde araçta cruise kontrol olduğunu görüntülüyorum. Cruise kontrolün düğmeleri ve alt kısmında da şu asistan düğmesine bastığımda şerit takip asistanının buradan açılıp kapanır olduğunu da görüyorum. Birkaç yerden şerit takip asistanına kısa yolla ulaşabiliyorsunuz. Hatta tekrar sağ taraftaki yukarı aşağı düğmelerine geldiğimde hız sabitleme ve sınırlayıcıyı, park asistanını da buradan isterseniz kontrol edebilirsiniz. Yani hem bu ana ekran üzerinden hem de bu multimedya ekranı üzerinden de bu işlemleri yapabiliyorsunuz. Direksiyonun diğer tarafına geçtiğimde ise, yani şu Piano Black güzel kaplamanın diğer sol tarafına geldiğimde ise aracın farlarının açıp kapatma düğmeleriyle ayarlama düğmelerinin olduğunu ve yanı sıra da ön cam, arka cam gibi ısıları ayarlayabildiğim düğmelerin olduğunu görüyorum. Havalandırma menfezinin tam üzerinde konumlanmış bir şekilde. Karşı tarafta dikiz aynamın hemen üst kısmında SOS tuşu, alt kısmında ışıklar ve onun da üst kısmında yolcu airbag'inin açık olup olmadığını gösteren bir ya da kapıların açık olup olmadığını gösteren bir ışık daha mevcut. Beni çok ilgilendiren bir kısma geliyorum ki şu güneşliğimizin aynası var mı? Evet var yolcu tarafında da, ancak ışığı bulunmamakta. Sürücü tarafında da böyle bir tutamaç var. Bu da aracın yüksek olduğu için inip binerken böyle daha rahatlıkla inip binebilmeniz için güzel bir detay olmuş. Kapının kolçağında bir düğme daha var. Hemen ondan da bahsedeyim size. Bu da çocuk kilidini buradan aktif edebileceğiniz bir düğme. Çok işlevsel olduğunu daha evvel başka anlattığım bir araçta daha söylemiştim. Hangi araçtı o? Unuttum bak. Skoda Octavia'da da bu şekildeydi. Tek tuşla çocuk kilidini kapatıp açmak çok büyük bir kolaylık. Aynı zamanda oturmuş olduğum koltuğun çok rahat olduğunu da söylemek isterim. Sırt dostu sertifikalı bir Ergo Comfort koltuk. Elektrikli bel desteği var. Hemen şuradaki tek bir düğmeyle, yani koltuğunuzun sol tarafındaki düğmeyle bel desteğinizi ayarlayabiliyorsunuz. Uzun süreler direksiyon başında olanlar için çok güzel bir özellik olduğunu düşünüyorum. Birazcık da depolama alanlarından bahsedelim. Kapıların yan tarafında arka kapılardaki gibi oldukça büyük gözler mevcut. Şu torpidomuza da bakalım. Torpidomuz da yeterli seviyede büyüklükte olduğunu görüyorum.
Son olarak da size şu cam tavandan bahsetmek istiyorum. Aracımıza özel olarak ek donanım olarak alınmış cam tavan olduğunu söylemiştim. Tek parça, oldukça ferah gösteren bir cam tavan. Ancak perde kısmı mevcut değil. Sadece cam tavan olarak dizayn edilmiş. Belki çok çok sıcak havalarda dezavantaj olabilir. Karartılmış olduğu için gene de minimuma indirilmiş olduğunu düşünüyorum. Böyle içeriye gelen güneş ışınlarının ferahlık olarak da harika bir özellik. Evet, şimdi bir de aracımızın test sürüşüne başlayalım. 0-100 km hızlanmasını yapalım. Kullanmış olduğum araç 2.0 TDI Euro 6 bir motora sahip olan bir araç. Yani dizel bir araç. 122 beygir, 320 Nm tork ve 7 ileri DSG şanzıman. Kullanımı inanılmaz rahat. Ticari bir araç olmasından mütevellit diye düşünüyorum. Çünkü görevini sürekli direksiyon başında yapanları düşünmüşler. Bir kere koltuk hakikaten çok ergonomik. Bel desteği olması da cabası. Oturduğunuz zaman hem koltukta çok rahatsınız hem de kullanım olarak biraz daha yüksekte kalmayı ben çok seviyorum. Özellikle hanımlar da çok severler. O sebepten dolayı da çok rahat. Direksiyonu çok rahat. Hatta normal araçlardan daha bile kolay bir şekilde kullanıyorum diyebilirim. Yakıt değerlerini eğer söyleyecek olursam 5.7 şehir içi, 4.4 şehir dışı olarak verilmiş. Ama tabii bileşik bir değer söyleyeyim ben size, 4.9 gibi düşünebiliriz. Çünkü kişiden kişiye biliyorsunuz sürüş tarzına göre yakıt tüketimi de değişmekte. Şimdi bir klimayı kısmak istedim. Klimada aşağıda kısa yol tuşumuz vardı. Ona basıp dijital ekranın üzerinden ayarlayabiliyorsunuz. Ama ben herhalde biraz eski kafalıyım. Böyle düğmelerden hemen ayarlamak sanki bana daha kolay geliyor gibi. Neyse, şimdi birazcık klimamızı kısalım. Oldukça fazla geliyor fanı. Evet, daha sonrasında da size süspansiyonlardan bahsedeyim. Süspansiyonlar tabii orta sertlikte diyebilirim. Ancak tabii bu araç ticari, arkada yüklerin taşındığını varsayarsak arka yolcular için biraz daha az konforlu olabilir. Ama sürüş olarak gayet rahatım. Bir de size yol sesi ve rüzgar sesinden bahsedeyim. Yalıtımı oldukça güzel. İçeriye minimum düzeyde ses geliyor. Dolayısıyla uzun yolda, yani günlük olarak uzun yol yapan kişiler için de daha ekstra bir konfor demek oluyor bu.
O açıdan da çok hoşuma gitti. Bir de demin ne dikkatimi çekti? Burası Antalya biliyorsunuz, güneş çok dik açılarla geliyor. Şu öndeki güneşliğe bile çoğu zaman gerek olmadan şu ön kısmın o gelen panelin kısmı sizin böyle güneşinizi kesiyor. O da çok hoşuma gitti. Bir de güneşliği kapatırsanız zaten ekstra ekstra sizi koruyor. Ama ben ihtiyaç duymadım şu anda, güneş bayağı parlak olsa bile. 0-100 km hızlanmasında ilk fırsatımızda hemen müsait bir yer bulduğumuzda yapacağız. Onu da çok merak ediyorum çünkü güçlü bir araç kullandığınızı hissediyorsunuz. Aynı zamanda da o Volkswagen kalitesi, hani o taş gibi o sağlam bir arabaya bindiğiniz hissiyatı her Volkswagen'de olduğu gibi bu araçta da var. Evet, aracımızın 0-100 km hızlanmasına başlıyorum. Başladım. 100. Artık aracımızı Başaran Otomotiv'e götürüyoruz. Güzel bir deneyim oldu benim için. İlk defa ticari araç kullandım. Ancak aile, çoluk, çocuk hep beraber doluşup içine rahatça gezebileceğiniz bir araba olduğunu da görmüş olduk. Böylece kullanımı da son derece rahat hanımlar için. Bir sonraki videolarımı takipte kalmak için abone olmayı ve abone olduktan sonra da o minik zil işareti var ya, bildirimlerinizi açmayı lütfen unutmayın. Çok yeni bir kanal olduğumuz için desteklerinizi bekliyorum. Antalya Başaran Otomotiv'in katkılarıyla hazırlamış olduğumuz bu videomuzda size Volkswagen Caddy'den bahsettim. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmanız beni gerçekten çok mutlu edecektir. Şimdilik bizden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.